Merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Herkese hoş geldiniz.
Düşeceksin Eliz.
Cüp yapacağız.
Evet, köpük zamanı. Bugün Eliz banyoya girecek. Bebeklerini banyoda yıkayacak. Eliz hadi küvetini dolduralım.
Tamam.
Eliz'in küveti.
Boya değil.
Evet, Eliz de girecek. Suyla dolduracağız şimdi. Suyumuz doluyor. Eliz hangi bebeklerini aldın anneciğim?
Bunları.
Bakalım bunları da mı aldın Barbie'lerine?
Bakma bakma.
Bakmayayım mı? Neden?
Bunları dedim bakma.
Tamam. Eliz havuzluk tamamen köpükle dolduralım, olur mu?
Tamam. Hadi.
Evet, at anneciğim içine bebeklerini. <clears throat> Kız yavaş yavaş. Havuzumuz da doluyor, küvetimiz. Giriyor musun? Daha dolmamış. Eliz, Eliz, Eliz. Ay bize geldi. Eliz su hep ıslandık. Tamam anneciğim gir. Gir, bir şey olmaz. Allah'tan geri döndü arkadaşlar. Fıskiye bize geldi. Hemen ben suyu doldurup geliyorum. Eliz suyunu doldurduk. Anneciğim bak arkanda süngerlerin orada. Süngerlerini al.
Tamam.
Düşmeden al. Süngerlerini al anne. Şampuanı da alalım.
Bunu döktüm ben de.
Olur. Şampuanı da ver annem bana. Hemen her yeri köpük yapalım Eliz. Bugün köpük köpük zamanı. Gel bakalım.
Ben de oynayacağım köpük.
Evet. Her taraf bayağı bir köpük olsun istiyorum. Bebekleri de yıkayalım. Tamam, bir köpürt bakalım.
Ay sadece.
Tamam, sen birazcık köpürtmen gerekiyor. Bayağı köpük sıktım ben. Sen bir köpürt. Hadi bir şey yap. Ha, o şekilde yap. Şöyle köpürt bakalım. Bakın Eliz bak. Bir sürü köpüğün oluyor. Yetmezse yine sıkacağım, tamam mı?
Yetmiyor.
Bayağı oldu.
Anne azıcık daha.
Tamam, azıcık daha sıkalım.
Çok güzel köpük oluyor.
Ay, dur şimdi elim ıslandı ya, elim kayıyor. Bir saniye. Tamam. Eliz bebeklerini yıkayalım mı?
Evet.
Hadi onları hem de su tutup da yıkayalım anneciğim. Eliz. Yıka bakalım hadi. Ay Eliz, Ayşe'yi mi yıkıyorsun?
<laughs>
Çok güzel gözüküyor burası. Hani bakacağım arkama anneciğim.
Neye bakacaksın?
Arkama.
Bak.
Köpük arkamda.
Evet, birazcık oyna bak, daha çok köpürecek. İçinde var onun sabun. Oyna Eliz.
Nereye gideceğim bebekle?
Eliz, Ayşe ne yapıyor? Ay dolmuş içi suyla Eliz.
Anne olsun. Kuralı çok.
Tamam hadi yıka anneciğim. <clears throat>
Ben içine gireyim mi? Ağzında köpük sokum mu?
Yok annem yok, hasta olursun, öyle köpük ağza sokulmaz.
Bebekler çöküyor.
Evet. Onlar gerçek değil, oyuncak.
Oo, ben gerçek değilim bebek. Bunlar gerçek.
<laughs>
Oo.
Eğleniyor musun? Eliz'in en sevdiği oyun.
Güzel.
Yüzüyor musun Eliz?
Ne?
<laughs> Eliz, Barbie'lerin nerede? Kayıp mı olmuş anne?
Evet.
Hadi şöyle saçlarına su tut bakalım hadi bebeğim. Saçlarını bir köpükle. Köpük olmuş zaten. Yıka anneciğim.
Açıyor.
Suyu açalım, tamam.
Barbie gözükmüyor. Temizli.
Yıkandı mı?
Evet.
Diğerine geç, diğerine. Diğerine geç. Arkada da çamaşır makinesi çalışıyormuş. Tam da denk geldi arkadaşlar. Su alıyor. Evet.
Yıkandı.
Diğerine.
Gidelim mi? Gidelim de burada.
Ay düşüyordun Eliz. <laughs>
Gidelim de.
Eliz o çok ağır olmuş değil mi anneciğim Ayşe? İçi hep suyla dolmuş. Oldu. Biraz da seni ıslatalım mı? <laughs> Kapat anne. Aferin. <laughs>
Gibi oynuyorum. Takılmak istiyorum.
Ya kendini mi yıkamaya başladın şimdi? Bak orada gemin de var arkada.
Bizi gezdireceğim. Bol musunlar anne?
Evet, boğulmasınlar. Gezdir anneciğim gemiyle.
Bunları böyle yapacağım. Geri koyacağım bunları geri.
Tamam. Hepsini çıkarmana gerek yok Eliz.
Böyle
Gemiyi koy. Gemiyi koy suyun içine anneciğim. Suyun içine koy gemiyi. Gemiyi su aldırdın ama.
anneciğim.
Bunlar bol başını çıkartıyorum anne.
Boğulmasın diye mi?
Evet. İşte oldu.
Ay gemin çok güzel.
Şimdi geri geliyor.
Koy bakalım.
Anneciğim su alacak bu anneciğim biraz.
Su alırsa havada yüzemez ama Eliz gemi. Suyu boşalt. Heh, şimdi koy anneciğim. Bak havada yüzer şimdi. Bak gördün mü?
Anne su alacak anneciğim böyle bu.
Tamam, istediğin gibi oyna, tamam.
Olmuyor.
Çünkü su alıyor. Bak bekle. Şimdi koy Barbie'ne. Koy Barbie'ne. Bak. Yüzüyor, gördün mü? Çok güzel oldu.
Benim arkamızda yüzüm nerede?
Yüz.
Yüzmüyor.
Şöyle yap. Dur şunu da dur. Bu da onun yanında otursun arkadaşı.
Ay, hayır burada yüzüyor.
Ha, o dışarıda mı yüzsün? Tamam.
Bu da burada yüzsün. Ben de burada yüzsün. Bunu tek bir içine giyeyim mi?
Sen giremezsin ki ona.
Gelir girerim.
Ona sen nasıl gireceksin? Bana bak.
Ben buna gireceğim.
Gemiye sen mi oturacaksın?
Evet.
Otur bakalım.
Evet. Anne düşerim ben.
O sana göre değil ki. <laughs> Eliz.
Bebekle yaman yapalım mı?
<laughs> Yaramazlık mı yaptıracaksın?
Anneciğim bebekle yüzüm mü anneciğim bebekle burada.
Yüz.
Burada.
Bebekle birlikte yüzüyor Eliz. Gemi battı Eliz.
Şöyle şöyle çıkarım. Onu köpek yaparım.
<laughs> Ay, telefonumu köpük mü yapacaksın? Yok olmaz. Sen Barbie'lerinle oyna bebek.
Bye bye.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Bye.
Cimcime.
Ne.